Ben Elazığ'ım. Anadolu'yu Mezopotamya'ya bağlayan masalsı bir şehirim. Binlerce yıl boyunca sayısız medeniyetin hüküm sürdüğü bir coğrafyayım. Tarihin kültürle harmanlandığı bir açık hava müzesiyim. Doğunun göz bebeği, medeniyetlerin eviyim. Ben Elazığ'ım. Urartulardan günümüze kadar ulaşan Harput Kalesi'yim. Tarihin tanığı Elazığ'ın simgesi. Artuklu döneminden kalan bin yıllık bir inanç mabedi. Harput Ulu Cami ve Eğri Minari. Anadolu'nun en gizemli efsanelerine ev sahipliği yapan bir şehir. Harput'taki inanç durağı, Arap Baba ve Türbesi. Cesaret ve kahramanlıklarla dolu vatansever bir şehir. Türk ve İslam tarihine damgasını vurmuş Balak Gazi. Anadolu'nun en güzel tektonik göllerinden biri olan Hazar Gölü. Yeşilin ve mavinin, dağ ve gölün birleştiği bir şehir. Hazar Baba Dağ eteklerinde ve Hazar Gölü üzerindeki eşsiz bir macera deneyimi. Ben doğa sporlarının merkeziyim. Anadolu'nun en eski medeniyetlerinin yaşadığı bir coğrafyayım. Sopene Krallığı'nın başkenti, tarih boyunca birçok medeniyetin göz bebeği Palu'yu, Mezopotamya'ya can suyu veren Fırat'ın doğduğu şehir, Türk mühendisliğinin gururu ve Türkiye'nin ilk dev barajı Keba'nın, Alabalık Cenneti ve Çırçır Şelalesi, Saklı Kapı Kanyonu ve Karaleylek Kanyonu'yu, gezginler ve ziyaretçiler için eşsiz bir doğa deneyimi. Dünya'ya ulaşan meşhur vişne çürüğü mermeriyim. Anadolu'nun eşsiz lezzetlerinin bulunduğu kapalı çarşıyım. Ağan leblebisiyim, peynirli ekmek ve harput köfteyim. Alabalığım, palut havayım, orcik ve meşhur elazı üzümüyüm, Tarihten gelen eşsiz bir mutfak kültürü ve birbirinden özel lezzetlere ev sahipliği yapan bir şehrim usta ellerde hayat bulan sekiz köşeli şapkayım. Ben en güzel türkülerin ev sahibi ve Anadolu'nun sesiyim. Ben Elazığ'ım. Bir medeniyet zenginliği.